Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Fall Guys'ın mobilini buldum arkadaşlar. Haritaları falan aynı arkadaşlar. Map'leri falan aynı. Apaynısı resmen arkadaşlar. Ve Fall Guys'ın mobilini buldum arkadaşlar. Size tavsiye ederim oyunu arkadaşlar. Şu an otuz iki kişi aranıyor. Benim adım da bu ara karakterimin ismi arkadaşlar Büyük Bacak. Arkadaşlar bu ara Fall Guys mobilin eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar serisini istiyorsanız, yani ikinci bölümünü istiyorsanız sadece sizlerden altı like bekliyorum arkadaşlar. Fall Guys'ın mobilini buldum arkadaşlar. Ee, video sonunda size oyunun ismini göstereceğim. Fall Guys diye çıkmıyor arkadaşlar yazdığınızda Play Store'ya. Size göstereceğim arkadaşlar. Map'lerin aynısı arkadaşlar. Sadece bir farklı mobil hali. Başladı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Düştüm. Aga. İyi. Arkadaşlar yedi kişi kurtulacak ve geçtik tura arkadaşlar, güzel. yedi kişi elendi. Geriye kalan yirmi beş kişi kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar eğer Fall Guys'ın ikinci bölümünü istiyorsanız sizlerden sadece altı like bekliyorum ikinci bölümünü çekmem için arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir de kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir de videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İkinci serisine gelmesini istiyorsunuz altı like için. Yorumlarda yaz yazın arkadaşlar, oyunu beğendiniz mi? Yani Play Store'da geziyordum, baktım arkadaşlar e, Fall Guys'ın mobil hali apaynısı. Arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars çekmiştim. Brawl Stars'ta on üç bin kupa oldum ama kaydım silinmiş maalesef. Atamadım onu. Bugün sadece Fall Guys çekeceğim arkadaşlar ve şöyle bir uzun ara video atmayı düşünmüyorum diye e, kafamda geçiriyorum arkadaşlar. Çünkü görüyor, biliyorsunuz canlı ders başladı. Neyse biz oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu turda da on altı kişi geçecek. Hadi bakalım. Finale kalabilecek miyiz? Abi sıkıştırıyorlar ya. Şöyle aradan geçtik, güzel. Bu turda da arkadaşlar on altı kişi geçebilecek. Beni de fırlat be dostum. Sen ne yaptı? Adam takılmış oraya arkadaşlar. Neyse turu geçtik diye düşünüyorum ben. Devam edelim biz. Fall Guys'ın mobil hali arkadaşlar. Ben beğendim. Videoyu paylaşırsınız, kanalımıza abone olursunuz ve videoya da like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Fall Guys'ın ikinci serisini istiyorsanız altı like bekliyorum. Ve geçtik. Güzel. Geriye kalan on altı kişi kaldı. Güzel arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu map'te arkadaşlar doğru kapıyı bulma. Hadi bakalım. Gidebildiğimiz yere kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Ben beğendim arkadaşlar. Yani bir mobil olarak. Ve arkadaşlar bu ara oyun internetsiz size söyleyeyim. Ya hep bana mı gelir ya? Şansı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şuradan şuradan şuradan. Kenardan. Abi ittirmeyin. Abi geçemedim he. Doğru kapı hangisi? Abi şansı görüyor musun ya? Neyse iyi, benim yönümden gitti. Doğru kapı hangisi gençler? Bence orta. Aha orası. Hadi basın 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 basın. Orta doğru. Güzel. Neresi orası? Güzel. Üçüncü olarak geçtik arkadaşlar. Güzel. Bu tamam. on iki kişi aranıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni map'imiz geldi. Bakalım bunda kaç kişi geçebilecek arkadaşlar. sekiz kişi geçiyor bunu arkadaşlar. Biraz bu sabır işi çünkü toplar sizi ittiriyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunda tek yön ve zıplama var. Yani öyle tutup da atma yok arkadaşlar. Bildiğimiz Fall Guys'taki gibi. Evet sabır, geç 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 geç. Hadi be, bak görüyor musunuz arkadaşlar, sabır. Güzel. Dur bekle. Geç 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 geç. Allah geçtik. Bekle. Dur dur dur, sakin. Hops güzel. Hayır. Bekle, sabır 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 sabır, tamam. Şimdi geç geç geç. Geçtim arkadaşlar. Sabır. Geçtim güzel. Tamam ya, geçtik bu turu arkadaşlar ya. Bu turda geçtik arkadaşlar. Beşinci olarak. Görüyorsunuz. Ve geçtik arkadaşlar. Tamam, bir sonraki harita bakalım. Kaç kişi kalmış? sekiz kişi kalmış. Vay, azalmışız arkadaşlar bayağı. Evet arkadaşlar. Ses geldiyse özür dilerim. Kusura bakmayın. Neyse devam. Bir kişi kaldı. Evet. Oo, güzel map diye düşünüyorum ben.
Evet, başlayalım. üç kişi geçebilecek arkadaşlar. sekiz kişiden üç kişi geçecek. Zor. Zorlu yani. Elinizi çabuk tutmanız lazım. Hadi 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 hadi. Oo. Hadi bakalım. Abi kafama da düşmezsin ya. Neyse arkadaşlar, bu zaten oyun kazanma oyunu değil, eğlence oyunu. Eğleniyorsunuz zaten. Yani eğlenmek için oluşmuş bir oyun. Güzel gidiyorum. Nazar değmesin. Hayır. Şu an evet. Hadi bakalım. Güzel. Abi iki kişi geçti. Yapma bunu bana. Oyun yapma. Oyun yapma bunu. Oyun. Abi iki kişi geçti. Net geçti iki kişi. İki kişi net geçti arkadaşlar. Abi ben böyle bir kişi geçti. Orada ikinci kişi de gördüm ben. Sanırsam. Hadi bismillah. Güzel. Yapma bunu Fall Guys. Fall Guys. Güzel beleş. Beleşi severiz. Hayır yapma bunu. Hoppa. Evet arkadaşlar, o son kişi de benim işte. Bu kadar be. Neyse büyük konuşmayalım. Şimdi şunlar bana çarpar. Ama büyük ihtimalle ben geçeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle. İyi geçtik arkadaşlar, iyi. Yani arkadaşlar e, Fall Guys'ın mobilde zor zaten, görüyorsunuz arkadaşlar. E, geç. Aa, finalmiş arkadaşlar. Üçüncü olarak tamamladık. Arkadaşlar videoya eme, emekten dolayı like atarsanız ve ikinci bir serisini istiyorsanız altı like ve kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Hemen videolarımızdan haberdar olmak için de bildirim açarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Aa, bekleyin arkadaşlar, görüşmeyelim. Ee, ben size oyunun ismini göstereyim. Arkadaşlar oyun ismi Knockout Race. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar.